Nasıl yaktım ama?
Tebrik ederim ikizim, gözlerim yaşardı. Uzun uğraşlar sonunda becerdim bu işi. Bravo.
Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz, buyurun.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Aleyküm selam.
Hayırlı akşamlar Osman Hocam.
Berhudar ol. El öpenlerin çok olsun benim güzel kızım.
Haydi buyurun geçin oturun. Bizim yangazlar ateşi yaktı sonunda. Bakalım. Benim umudum var. İnşallah bir şeyler yiyeceğiz bu akşam.
Madem yemeğe davet edildik, elimiz boş gelmeyelim dedik.
Ya.
Hayırdır?
Sisa sisa. Sisa sisa. Aha. Sisa sisa. Sisa sisa. Aha. Vira vira. Vira vira. Aha. Vira vira. Vira vira. Aha. Sisa sisa. Asiye nereye?
İçeride.
Çağır.
Tamam.
Kızım çağır. Tamam be.
Asiye abla, bir tabak daha vermen lazım. Bir misafirimiz geldi.
Kim?
Bilmem. Tanımıyorum. Ama çok yakışıklı bir adam.
Tövbe yarabbi.
Böyle boylu poslu, baba yiğit bir adam yani.
Nefes iyi misin sen? Ne biçim konuşuyorsun?
Gidip bir kendi gözlerinle görsen.
Ama bahane el alemin yakışıklısından, boylusundan, postlusundan canım. Sana da hiç yakıştıramadım onu da diyeyim yani.
Asiye ablacığım bir gelmen lazım ama.
Kız Nefes güneşin altında çok mu kaldın? Ateşin mi var?
Asiye ablacığım hadi bak kendi gözlerinle bir bak. İşi falan bırak. Hadi bir gel.
Kız delirdin mi?
Ya Asiye abla ama bir gelmen lazım.
Kız ne çekiştirip duruyorsun ya, delirdin.
Ya Asiye ablacığım ama bir bak. Anlattığım kadar varmış değil mi?
Mustafa?
He.
Mustafa mı?
He.
Mustafa!
Kız yavaş dur babanın önünde ulan. Baba! Uy babasını ballısı. Dur benim. Ana ver elini öpeyim. Oy. Ana geçti de geçti tamam. Geçti ağlama be. Geçti ya buraya tamam geçti işte.
Vay anam. Vedat vurdu.
Deme. Vedat'a ne oldu?
Suya düştü.
<laughs> Oy nenem oy. Sonra?
İnek içti, dağa kaçtı, yandı bitti kül oldu.
Ula abisi hıyar. İşin gücün haylazı gel buraya. Ay kurban olayım size. Gelmezler. Abi. Gel buraya. Gel buraya. Kafanızı vuracağım.
O Vedat meselesini sonra konuşacağız seninle. Suya düşme kısmının sonraki kısmı için. Ya Ali, oğlum sen nasıl bir polissin ha? Tahir, sormasam mı acaba?
Sorma abi, sorma, sonra. Haydi, haydi.
Baba, ver elini öpeyim.
Allahü Teala birlik ve beraberliğimizi eksik etmesin. Amin. Ya Rabbi, çalışıp para kazananlara, pişirenlere, yiyenlere, sağ şükür diyenlere, fakirlere verenlere, vatanını, dinini sevenlere yoksulluk ve hastalık gösterme ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden hayırlı kıl ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Anamı, babamı, nenemi, dedemi, kardeşlerimi, bütün Müslümanları bağışla. Amin. Amin. Ve selamu alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Buyurun bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ver ondan daha. Hadi kızım. Ye sen de yemeğini haydi.
Ne istiyorsun? Ne yiyeceksin? Ne vereyim sana? Salatayı
Aa, Berrak nerede?
Bir berrakımız eksikti.
Ana.
Gangaz. Şşş, sana diyeyim sana. Bak bakayım. Nedir bu senin bu halin ha? İki de dikkatimi çekiyorsun. Ne yiyorsun, ne içiyorsun? Ha? Bak bakayım bana. Ne oldu senin o kaşına? O zaten o gaybana Vedat'ın o videosunu verdiğine savcıya. Yiyeceksin gombazu dedi ben seninle konuşacağım da.
Şş, Mustafa kapat ki kapansın da.
Babam.
Yo kapanmasın.
Onun demek o.
Murat. Börek alsana Murat.
Kapanmasın dedim işte daha. Yok yenge istemem börek mörek.
Senin dilinin altında bir şey var. Murat.
Şşş. Çıksın bir dert, çıkmasın bir dert.
Bugün Türkan abla da kapıya dayandı.
Ee?
Anam kalp krizi geçirince.
Ne?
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 Ana?
İyiyim işte. Oturuyorum böyle. Söylenmeyin hemen.
Kızım sen ne, ana bu şimdi mi söylenir ya?
Ya Mustafa oğlum celallenme. Bak geçmiş bitmiş. Sofraya hürmetin olması lazım değil mi ya?
Tamam babam tamam. La yangaz, bu nedir bunun ne afrası tafrası nereye gitti bu? Ha?
İlişme yangazıma da. Allah Allah.
Ya ben ilişmeyeyim ha. Ya kızım sen de oynama yemekle haydi.
İyi misin?
Baba kızım. Sen gölge gibi peşimde mi dolanacaksın hep?
Kusura bakma rahatsız ettim. İyi geceler.
Dur gitme. Kusura kalma ya.
Önemli değil. Nazar'ı çok seviyorsun değil mi?
Nereden anladın?
O kadar belli oluyor ki. Murat. Nazar da Vedat'ın mahvettiği hayatlardan biri sadece. Aynı benim gibi. Annem Vedat'ın elindeydi. Vedat şimdi yok. Ben anneme nasıl ulaşacağımı bilmiyorum. Burada ne işim var bilmiyorum. Ceylan'ı alıp gideyim diyorum. Nereye onu da bilmiyorum. Neyse. Kusura bakma. Senin derdin başından aşkın.